Tekrardan herkese merhaba. T Y T kampımız tüm hızıyla devam ediyor. Geçen dersimizde kimya bilimine bir giriş yapmıştık arkadaşlar ve simyadan kimya demiştik. Bugün sizlerle kimya bilimine giriş yapıyoruz. Kimya bilimi ve kimyanın sembolik dilinden bahsedeceğiz. O halde dersimize kimya bilimine girişle başlayalım arkadaşlar. İlk olarak kimya nedir dedik. Arkadaşlar kimya maddelerin yapısını, özelliklerini, birbiriyle etkileşimini ve bu etkileşimler sonucunda uğradığı değişiklikleri inceleyen bir bilim dalıdır. Bakın burası çok önemli. Kimya bir bilimdir arkadaşlar. Peki hocam kimya kısaca neyi inceler? Kimya maddeyi inceler. Tabii kimya dediğimiz zaman arkadaşlar kimya koca bir okyanustur. Yani kimyayı tek başına anlamak kolay değildir. Bu yüzden çok geniş ilgi ve uğraş alanlarına sahip olduğu için alt disiplinlere ya da diğer adıyla alt dallara ayrılmıştır. Peki hocam nedir bu alt dallar? Aslında bizim öğrenmemiz gereken alt dallar ve kimyanın alt dalları olarak ikiye ayırabiliriz arkadaşlar. Kimyanın birçok alt dalı vardır. Ancak bizim öğrenmemiz gereken kazanım odaklı çalıştığımız için T Y T'de yedide yedi kimya neti yapacağımız için arkadaşlar sadece e, üzerinde duracağımız ve üzerinde az duracağımız kimyanın alt dallarından bahsedeceğiz. İlk olarak kimyanın alt dallarına bakalım. Anorganik kimya, endüstriyel kimya, polimer kimyası, fizikokimya, organik kimya, analitik kimya ve biyokimya bizim üzerinde duracağımız kimyanın alt dallarıdır. O zaman bu alt dalları yakından tanıyalım arkadaşlar. Burada kazanım odaklı ve anahtar kelime odaklı çalışacağız. Analitik kimya, organik, anorganik, biyokimyayı anahtar kelimelerle sorulardan çıkacağız. Peki hocam nedir bu anahtar kelimeler ya da bu kimyanın alt dalları neyi inceler? Buna yakından bakalım arkadaşlar. Analitik kimya dediğimizde nitel ve nicel analiz bizim anahtar kelimelerimiz. Peki hocam nitel ve nicel analiz derken neden bahsediyor? Mesela suyun nitel ve nicel, yani suyun içerisinde ne hangi maddeler var ya da suyun içerisindeki maddelerin miktar olarak ne kadar, bunları analiz eder analitik kimya. Kan, idrar, su gibi tayinler, toprak tayinleri yapar. Organik kimya dediğimizde organik kimyanın anahtar kelimesi karbondur arkadaşlar. Karbon bulunduran bileşikleri ve bunların tepkimelerini inceler. Petrol, boya, plastik bunlardan bazılarıdır. Anorganik kimya da organik kimyanın tam zıttı. Yani organik olmayan bileşiklerin yapılarını, özelliklerini, tepkimelerini inceler. Asitler, bazlar, tuzlar, sular bunlardan bazıları. Biyokimya aslında biyoloji ile kimyayı birleştirmişiz. Canlı organizmaların yapısını, bu yapıda meydana gelen kimyasal değişimleri inceler. Kan, doku, idrar yapısı ile ilgili ilgi alanlarıdır arkadaşlar.
Fiziko-kimya deyince sıcaklık, basınç, hareket gibi kavramları duyacaksınız. Kimyasal tepkimelerde moleküllerin hızı, hareketi, ısı, sıcaklık, basınç gibi kavramlar gördüğünüz anda aslında fiziko-kimya yani kimyanın fizikte birleşmiş hali olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Polimer kimyası dediğimizde bildiğiniz gibi polimer çok sayıda monomerin birleşerek bir araya gelmesiyle oluşur. Doğal ve yapay polimerler vardır arkadaşlar. Mesela karbonhidrat doğal polimerken P V C yapay bir polimerdir. Polimerlerin yapısını ve bunun reaksiyonlarını inceler. P V C, P E T, protein bunlardan bazılarıdır. Endüstriyel kimya dediğimizde ise endüstride kullanılan ham maddelerin imalatıyla ilgilenir. Bunların kalitesine bakar, verimine bakar, ergonomisine bakar. Bunlarla ilgili olacaktır. E tabi kimyanın daha birçok alt dalı var, var dedik arkadaşlar. Mesela farmasötik kimya bunlardan biri. Hocam ne, ne yapar farmasötik kimya? Organik sentezlerle uğraşır, ilaç gelişimiyle uğraşır. Nükleer kimya vardır mesela arkadaşlar. Atom altı taneciklerin e, bunlarla ilgilenir. Jeokimya dediğimiz zaman jeokimya yer kürede gerçekleşen tepkimelerle ilgilenir. Termokimya tepkimelere ısının etkisinden bahseder. Agrokimya vardır arkadaşlar. Agrokimya dediğimiz zaman tarım, tarımla alakalı kimya düşüneceğiz. Elektrokimya dediğimiz zaman kimyasal tepkimelerden elektrik enerjisi üretmeyi öğreneceğiz. Fotokimya dediğimiz zaman foto arkadaşlar bildiğiniz gibi nedir foto? Işık. Işığın atom ve bileşiklere etkisinden bahsedeceğiz. Termokimya dedik. Termokimya dediğimiz zaman bunu söylemiştik. Kimyasal tepkime ısıyla etkisinden bahsedeceğiz. Çevre kimyası diyoruz. Arkadaşlar kimyasal tepkimelerin çevreye verdiği zararlardan bahsedeceğiz. Gıda kimyası dediğimizde de aklımıza besinler gelecek tabii. Besinlerdeki e, bozulmalar falan bunlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Tabii kimya arkadaşlar birçok endüstriyi de etkilemiştir. Bunlardan bazıları ilaç, gübre, arıtım, petrokimya, ahşap ve tekstil. Aslında bunların dışında da var mıdır? Vardır arkadaşlar. Boya da mesela bunlardan birisidir. Hocam nasıl etkiliyor? Mesela ilaçların nasıl e, daha kaliteli olabileceği ya da arkadaşlar ilaçların etken maddesinin ayarlanmasında mesela kimyadan yararlanılıyor. Boya derken boyanın akışkanlığında, boyanın duvarı tutuşunda bunlardan yararlanılıyor. Tekstilin e, giydiğimiz kıyafetlerin daha sağlam olması ya da renginin farklı olması gibi etkenlerde kimyadan yararlanıyoruz. Ahşapları işlemede ya da petrokimyada petrolün damıtılması değil mi? Benzin, fuel oil gibi maddelere ayrışmasında yine kimyadan yararlanıyoruz. Suyun arıtımı, havanın arıtımı bunlarda da kimyadan yararlanıyoruz. Gübre, gübrelerin nasıl daha verimli olması, bildiğiniz gibi gübre dediğimiz zaman bir yapay gübreler var, bir de doğal gübreler var arkadaşlar. Biz yapay gübre yani kimyasal gübrelerden bahsediyoruz. Kimya ile ilgili başlıca meslekler de vardır. Kimyager, kimya mühendisi, eczacı.
Metalürji mühendisliği ve kimya öğretmenliği. Şimdi kimya öğretmenliği açıklamama gerek yok arkadaşlar. Bizim şu an yaptığımız işlem aslında kimya öğretmenliği değil mi? Kimyager dediğimiz zaman daha çok e, laboratuvarda çalışırlar. Farklı maddeleri birbiriyle tepkimeye sokarlar. Bu tepkimelerin sonuçlarına bakarlar. Kimya mühendisliği ise arkadaşlar daha çok maddenin en ergonomik, en ergonomik biçimde nasıl üretildiği, nasıl tasarlandığı, nasıl geliştirildiği bunlarla ilgilenir. Aslında kimyagerle kimya mühendisi hep genellikle karıştırılır. Kimya mühendisliği daha çok kalite kontrol gibi düşünebiliriz. Eczacı ilaçların yapımından tutun dağıtımına kadar birçok alanla ilgilenir. Metalurji mühendisliği de arkadaşlar ne yapar? Metal bulunduran maddeleri tasarlar, geliştirir, bunları üretir. Bunlarla ilgilidir diyebiliriz. Peki hocam madde dediğimiz zaman maddeleri kaça ayırıyoruz? Arkadaşlar maddeleri saf madde ve saf olmayan madde olarak ikiye ayırıyoruz. Saf olmayan maddeler karışımlar. Bunu ilerleyen T Y T konularımızda göreceğiz. Saf madde dediğimiz zaman saf maddeler element ve bileşiklerdir. Evet, element ve bileşiklerdir diyoruz. O zaman ne yapalım? Element tanımına geçelim. Aynı cins atomlardan meydana gelen saf maddelere element denir arkadaşlar. Bakın bu ifade önemlidir. Aynı cins atomlardan meydana gelmesi lazım. Yani aynı tür atomlardan oluşur. Saf maddelerdir. Peki elementler nasıl gösterilirler? Elementler sembollerle ifade edilir. Biraz sonra göreceğiz. Kimyasal ya da fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamazlar arkadaşlar. Kimyasal ya da fiziksel. Hocam nasıl ayrılır? Çekirdek tepkimeleriyle ayrıştırılabilirler ancak kimyasal ve fiziksel yöntemlerle ayrıştırılamazlar. Homojendirler. Bakın elementler homojen. Ya baktığımızda tek bir madde gibi görürüz. Bak altın bakıyorum o çok değerli. Tek bir madde gibi gözüküyor. Belirli ayırt edici özellikleri vardır. Erime noktası, kaynama noktası gibi, öz kütle gibi belirli ayırt edici özellikleri vardır. Günümüzde bilinen arkadaşlar yüz on sekiz tane element vardır diyoruz. Bunlardan doksan iki tanesi doğal, yirmi altı tanesi yapay yani laboratuvar ortamında üretilmiştir. Doğadaki elementlerin çok azı atomik, yani tek atomlu arkadaşlar. Mesela helyum böyle yazarsak tek atom bakın. E, demir tek atomlu gördünüz mü? Böyle yazarsak tek atomlu oluyor bir tane. Bazıları diatomik. Dia, di ne demek? İki demek. Yani iki atomlu bak. Oksijen ya da flor. İki atomlu. Bazıları ile ise poliatomik yani ikiden daha fazla. Mesela ozon. Gördünüz mü? Doğada bu şekilde bulunuyor. Birçok element bileşikleri halinde bulunuyor. Bu ne demek? Yani bileşiğin yapısında bulunuyor. Mesela kalsiyum bak. Kalsiyum karbonat olarak bulunuyor. Kalsiyum aslında burada. Ama bileşik halinde olduğu için biz buna element demiyoruz. Bileşik diyoruz tabii ki. Mesela sodyum bileşiğin yapısında var. Gördünüz mü? Elementler bileşiklerin kimyasal yöntemlerle ayrıştırılması sonucu elde edilebilir. E bu ne demek? Yani arkadaşlar örneğin su.
Suyu elektroliz ediyorum. Suyu elektroliz ettiğimde ne olacak? Hidrojen ve oksijen gazına ayrışacak. Bak, element elde ettim. Nasıl ettim? Bileşiği kimyasal yöntemlerle, elektroliz bir kimyasal yöntem. Kimyasal yöntemlerle elementlerine ayırdım. Elementler metal, ametal, yarı metal veya soygaz olabilir. Mesela lityum bir metal, oksijen bir ametal, bor bir yarı metal, helyum bir soygaz. Gördüğünüz gibi hepsi element ve hepsi de birbirinden farklı şekilde sınıflandırılmış. Elementler neden sembollerle gösterilir? Arkadaşlar geçmişte de elementler güneş simgesiyle falan gösteriliyordu. Ancak günümüzde elementler sembollerle gösterilir. Çünkü tüm dünyada ortak bir bilim dili oluşturmaktır amaç. Yani Türkiye'deki, Amerika'daki, Almanya'daki herhangi bir kimyacı ya da element sembolünü bilen biri hangi elementten bahsedildiğini anlar. Yani bunun için element sembolleri ortak dünyada bir bilim dili oluşturulması için son derece önemlidir. Biz periyodik tablodaki ilk yirmi element ve en çok kullanılan elementlerin sembollerini bilmek zorundayız arkadaşlar. Hocam neden bilmek zorundayız? Arkadaşlar bir kitabı okumanız için alfabeyi bilmek zorunda olduğunuz için alfabeyi bilmek zorunda insan kendini yani zorundadır. Aynı şekilde kimyayı da başarabilmek için kimyanın alfabesini bilmeniz lazım. Kimyanın alfabesi de elementlerin sembolleri. Yani bu element sembolleri kimya için olmazsa olmazdır arkadaşlar. Mutlaka herkesin bilmesi gerekir. Hadi beraber ne olduğuna beraber bakalım. Şimdi hidrojen dediğimiz zaman sadece büyük H arkadaşlar. Zaten bunlar Latince adlarının ilk harfi ya da ilk iki harfi olarak yer almıştır. Helyum dediğimiz zaman bakın o da H ile başlıyor. Ancak H hidrojen olduğu için yanında E de geliyor. H E şeklinde yazıyoruz. Burada bilmeniz gereken kritik nokta element sembollerinin ilki büyük harf, ikincisi küçük harftir arkadaşlar. Yani hocam ikincisi de büyük harf olabilir mi? Öyle bir element var mı? Yok. Her zaman ilki büyük harftir. İkinci yazacağımız harf ise küçük harftir. Mesela lityum L büyük küçük I arkadaşlar. Berilyum büyük B küçük E. Bor büyük B. Bakın her ikisi de B ile başlamış. Biri B, biri B E. Hatta ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Baryum var. O da B A mesela. Karbon büyük C. Azot arkadaşlar büyük N harfi. Bak bunu karıştırabilirsiniz. Çünkü A ile başlamış ama N harfi. Onun için bunda çalışmanız lazım. Oksijen büyük O harfi. Flor büyük F harfi. Neon büyük N harfi. Çünkü bak azotta da kullandık. Demek ki yanına bir harf daha kullanacağız. İkinci harfimiz küçük E harfi. Sodyum yine bu karıştıracağınız elementlerden birisi büyük N harfiyle başlıyor. İkinci harfi A.
Magnezyum dediğimiz zaman arkadaşlar büyük M harfi, ikinci harfimiz G. Alüminyum dediğimiz zaman büyük A harfi, ikinci harfimiz küçük L. Bakın I değil, küçük L. Şöyle hatta el yazısıyla L yazalım. Peki. Silisyum büyük S küçük I. Büyük S küçük I. Fosfor. Bak bu da karıştırabileceğiniz arkadaşlar. Çünkü F ile başlamıyor. Büyük P. Tamam. Fosfor büyük P. Kükürt büyük S. Klor büyük C küçük L. Bakın. Argon büyük A küçük R. Potasyum büyük K. Kalsiyum dediğimiz zaman büyük C küçük A. Bunları ilk yirmi elementi mutlaka ezberliyoruz arkadaşlar. Bizim için son derece önemli. Bir de yaygın kullanılan elementler var. Bu elementlerin de sembollerini mutlaka bilmemiz gerekiyor. Hemen buna da bakalım. Krom dediğimiz zaman büyük C küçük R. Bakın R. Kobalt dediğimiz zaman büyük C küçük O. Çinko dediğimiz zaman bu çinko ile kalay genellikle karıştırılır. Çinko dediğimiz zaman büyük Z küçük N. Kalay dediğimiz zaman ise büyük S küçük N. Altın dediğimiz zaman büyük A küçük U. Mangan dediğimiz zaman büyük M küçük N. Nikel dediğimiz zaman büyük N küçük I. Brom dediğimiz zaman büyük B küçük R. İyot dediğimiz zaman büyük I harfi arkadaşlar. Bakın bu sefer L değil. Büyük I harfi. Civa dediğimiz zaman büyük H küçük G. Demir dediğimiz zaman büyük F küçük E. Bakır dediğimiz zaman büyük C küçük U. Gümüş dediğimiz zaman büyük A küçük G. Baryum dediğimiz zaman biraz önce söylemiştim büyük B küçük A. Kurşun dediğimiz zaman da büyük P küçük B. Arkadaşlar bu element sembollerini öğrendiğiniz zaman gerçekten dersin inanılmaz kolay olduğunu göreceksiniz ve diyeceksiniz ki kendi kendinize ben T Y T'de yedi tane kimya neti yapacağım. Bunlardan biri de element sembolleri olacak. Peki farklı elementlerin belirli oranlarda kimyasal yöntemlerle bir araya gelerek oluşturduğu saf maddeleri ne denir? Tabii ki buna da bileşik denir arkadaşlar. Bileşik diyoruz. Evet. Farklı elementler belirli oranlarda kimyasal yöntemlerle bir araya gelecek ve biz bu maddelere, saf maddelere bileşik diyeceğiz. Bakın su bir bileşiktir arkadaşlar. Karbondioksit bir bileşiktir. Peki bileşikler nasıl gösterilir? Tabii ki formüllerle gösterilir. Elementler sembollerle gösteriliyordu.
Ancak bileşikler formüllerle gösterilir. E tabii ki bileşikler de yine saf maddelerdir arkadaşlar. Belirli ayırt edici özellikleri vardır bunların da. Erime noktası, kaynama noktası, öz kütle gibi kimyasal yöntemlerle ayrıştırılabilirler. Zaten biraz önce biz suyu ne yaptık arkadaşlar? Kimyasal yöntemlerle hidrojen ve oksijen gazını ayırdık elektrolizle. Hocam mesela başka kalsiyum karbonat arkadaşlar ne yapabiliyor? Ayrılabiliyor. Karbondioksit artı oksijen gazı şeklinde ne yapılabiliyor? Pardon. Ee, kalsiyum, şuraya yanlış yazdık. Şöyle yapayım. Kalsiyum karbonat, kalsiyum oksit ve oksijen, e, karbondioksit şeklinde ne yapılabiliyor arkadaşlar? Ayrışabiliyor. Yani ne yapabiliyoruz? Kimyasal yöntemlerle bileşiği ayırabiliyoruz. Peki fiziksel yöntemlerle ayırabiliyor muyuz? Hayır. Fiziksel yöntemle ayrılmıyor. Ancak kimyasal yöntemle ayrılabiliyor. Oda koşullarında katı, sıvı ve gaz halde olabilirler. Hocam bu ne demek? Hemen söyleyelim arkadaşlar. Örneğin oda koşullarında su sıvı haldedir. Değil mi? Sodyum klorür, bu da bir bileşiktir. Oda koşullarında katı haldedir. Mesela karbondioksit, bu da bir bileşiktir. Oda koşullarında gaz haldedir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oda koşullarında katı, sıvı veya gaz halde olabiliyor. İlla katı ya da sıvı olacak diye bir kural yok. Bileşiği oluşturan elementler arasında belirli bir oran vardır. Hemen buna da yine sudan örnek verelim arkadaşlar. Bakın bileşiği oluşturan elementler arasındaki oran nedir? iki bölü birdir. Yani iki tane hidrojen, bir tane oksijen. Bu oran sabittir, değişmez. Yani ne zaman su oluşturmak isterseniz iki hidrojen bir oksijen şeklinde düşünebilirsiniz. Bileşik kendisini oluşturan bileşenlerin özelliklerini göstermez. Ne demek arkadaşlar? Yine sudan örnek verelim. Bakın hidrojen oksijen gazıyla tepkimeye girdiğinde su oluşuyor değil mi? Burada hidrojen arkadaşlar yanıcı bir maddedir. Bakın yanıcı. Oksijen ise yakıcı bir maddedir. Su söndürücü bir maddedir. Şimdi biz ne dedik? Kendisini oluşturan bileşenlerin özelliklerini göstermez. Bak kendisini oluşturan bileşenler yanıcı, yakıcı, kendisi söndürücü. Ya bunların hepsi birbirinden bağımsız. Dolayısıyla kendi özelliğini göstermez arkadaşlar. Tamam. Bileşiklerin sistematik adlarının yanında yaygın adları da vardır. Biraz sonra göreceğiz. Yaygın adları ve sistematik adlarını ilerleyen derslerimizde görmüş olacağız. Şimdi yaygın bileşik adlarına bakalım. Normalde arkadaşlar H iki O'nun hepiniz su olduğunu, yaygın adının su olduğunu bilirsiniz. Mesela sistematik adı hidroklorik asit olan H C L'nin yaygın adı tuz ruhudur. Evlerde de kullanıyoruz temizlik amacıyla tuz ruhu. Sülfürik asit sistematik adıdır, yaygın adı zaç yağıdır. Yine bunu bilmemizde fayda var. Nitrik asittir sistematik adı, ancak biz burada yaygın adlarından bahsediyoruz. Yaygın adı kezzaptır arkadaşlar. Sistematik adlarını ilerleyen derslerimizde göreceğiz. Asetik asit sistematik adıdır. Yaygın adı sirke asididir ya da sirke ruhu da denilebilir. Sirke asidi tercih ediyorum. Kalsiyum karbonat sistematik adıdır. Ancak bize yaygın adı lazım. Kireç taşı diyoruz arkadaşlar. C A C O üçe. Kireç taşı.
Sistematik adı sodyum bikarbonattır. Bize yaygın adı lazım. Yemek sodası. Yemek sodası yaygın adıdır. Amonyak arkadaşlar yaygın adımız N H üçün. Amonyak da yine karşımıza sıklıkla çıkacak. Kalsiyum hidroksit sistematik adı ancak sönmüş kireç olarak yaygın olarak kullanılır. Sönmüş kireç. Şimdi sönmüş kireç ve sönmemiş kireci karıştırabilirsiniz. İkisinde de kalsiyum var bakın. Bu da C O sönmüş, e, sönmemiş kireçtir arkadaşlar. Sönmemiş. Sönmemiş kireç. Bakın bu sönmüş kireç. Burada su var. Oradan anlayabilirsiniz. Bu sönmemiş kireç. Sodyum hidroksit ve potasyum hidroksit sabun, e, sabun yapımında kullanılıyor. Birisi katı sabun, biri sıvı sabun. Sodyum hidroksitin yaygın adı arkadaşlar sut kostik. Kostik derler hatta. Köylerde falan bilirler. E, potasyum hidroksitin yaygın adı ise potas kostik. Evet, NaCl, Naci kimine göre ben L diyorum. NaCl de yemek tuzu arkadaşlar. Hepiniz biliyorsunuz zaten evlerimizde kullandığımız yemek tuzu aslında bir kimyasal. Tabii su da bir kimyasal öyle bakarsak. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Öğrendiklerimizi pekiştirmek için mutlaka ve mutlaka soru çözüyoruz. Soru çözmeden asla konuları pekiştiremeyiz. Şimdi bileşikler ile ilgili demiş. Yargılarından hangisi doğrudur? Arkadaşlar bileşikler formüllerle gösterilir. Doğru bir ifade. Çünkü elementler sembollerle e, gösterilirdi. Bileşikler ise formüllerle gösterilir. Aynı cins moleküller içerir. Ya bu ne demek hocam? Aynı cins dediği zaman sanki element gibiydi dediğinizi duyar, duyar gibiyim. Arkadaşlar elementler aynı cins atom içerirler. Ancak molekül içerirler diyorsa bu bileşikler ile ilgili ifade doğrudur. Neden? Şimdi mesela bir damla suda bile milyarlarca H iki O molekülü vardır. Bak H iki O, H iki O, H iki O bak. Hep H iki O görüyor musun? E bunlar aynı cins değil mi? Evet. Bunlar molekül değil mi? Evet. O zaman aynı cins moleküller içerir ifadesi doğrudur. Oda koşullarında sadece katıdırlar demiş. E biraz önce örnek verdim. Oda koşullarında su sıvıdır. E karbondioksit gazdır değil mi? Dolayısıyla hepsi katı değildir. Sıvı ve gaz da vardır. Dolayısıyla üçüncü öncül yanlıştır. Cevabımız bir ve iki. Yani B seçeneği olacaktır. Yine ÖSYM'nin sıklıkla tercih ettiği bir soru tipi. Yukarıda verilen elementlerin sembolleriyle doğru eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir diyor arkadaşlar. Hemen bakalım. Şimdi altın demiş. Altının sembolünü biz A U olarak biliyoruz. Dolayısıyla birin A ile eşleştirilmesi lazım. A diyoruz. Potasyum en çok karıştıracağınız elementlerden birisi dedim. Neden? Çünkü element sembolü P ile başlamıyor, K ile başlıyor. Dolayısıyla C diyoruz arkadaşlar. Yani iki C diyoruz. Çinko. Çinko da Z neydi arkadaşlar? üç B diyoruz. Yani yukarıdan aşağı A C B olması lazım. Dolayısıyla baktığımızda doğru cevap D seçeneği olduğunu görüyoruz.
Güzel bir soru. Yukarıda verilen olayların incelenmesinde kimyanın hangi alt disiplini dışarıda kalır diyor. Yani şimdi size burada dört tane alt disiplinden vermiş. Bir tanesini vermemiş. Onu dışarıda bırakacağız. Toprağın nitel ve nicel. Bak nitel ve niceli gördün ya, yapıştır. Kim? Analitik kimya. Sil. Sıcaklık faktörünün kimyasal reaksiyonlara etkisi. Bak sıcaklık var. Sıcaklık kimle alakalıydı? Fizikte. Sıcaklık, basınç, hacim, bunları duyarsak bunlar fiziko ile alakalı olacak. Dolayısıyla fiziko kimyayı siliyoruz. Plastik malzeme üretimi dediği zaman hemen aklımıza polimer kimyası gelecek. Canlı dokuları ve bunlarda meydana gelen değişimleri ince. Bak canlıyla dokulardan bahsediyorsa o zaman biyokimyadan bahsediyordur. Onu da siliyoruz. Adli kimyada. Burada adliyelik bir olay yok. Allah kimseyi düşürmesin arkadaşlar. Evet. Ne diyor? Yukarıda verilen ifadelerden kaç tanesi doğrudur demiş. Hemen bakalım. Bakır ayrı tür moleküllerden oluşur. Ya bir kere bakır element. Aynı tür atomlardan oluşur. Molekülden oluşmaz. Dolayısıyla bu ifade yanlış. H C L'nin yaygın adı kezzaptır. Kezzap değil nedir arkadaşlar? Bunu siliyoruz. Tuz ruhudur. Tuz ruhu hocam. Dolayısıyla bu da yanlış. Elementler sembollerle gösterilir. Kesinlikle doğrudur. Elementler sembollerle, bileşikler formüllerle gösterilir arkadaşlar. Element ve bileşikler homojendirler demiş arkadaşlar. Element ve bileşikler homojendirler, hem de saf maddedirler. Dolayısıyla bu ifade de doğrudur. Bileşikler kendisini oluşturan elementlerin özelliklerini gösterir. Bu ifade yanlış. Hemen aklınıza ne örneği gelsin? Su örneği gelsin. Bakın hidrojen yanıcı madde, oksijen yakıcı madde, su söndürücü madde. Yanıcı, yakıcı, söndürücü. Şimdi bunlar bileşik kendisini oluşturan elementlerin özelliğini gösteriyor mu? Hayır, tabii ki göstermiyor. Söndürücü başka bir özellik, yanıcı ve yakıcılık başka bir özellik. Dolayısıyla bu ifade yanlış. Kaç tanesi doğru demiş? bir, iki, iki tanesi doğru hocam. Dolayısıyla doğru cevabımız B seçeneği olacaktır. Bir sonraki sorumuza baktığımızda Aylin öğretmen öğrencilerine kimya bilimi ile ilgili bildiklerini söylemelerini istemiş ve aşağıdaki cevapları almıştır diyor. Hangi öğrencilerin verdiği cevaplar doğrudur demiş. Hemen bakalım. Sadi demiş ki Sadi, sıcaklık, basınç gibi faktörlerin kimyasal tepkimelere etkisini polimer kimyası inceler. Hemen videoyu durdur. Ne inceler? Hemen söyle arkadaşlar. Tabii ki sesinizi duyar gibiyim. Bunu fiziko kimya inceler hocam. Dolayısıyla Sadi'nin söylediği ifade yanlış. Fiziko kimya demesi lazımdı. Murat, boya, tekstil, ilaç başlıca kimya endüstrilerindendir demiş. Kesinlikle doğru. Hem boya hem tekstil hem de ilaç. Hatta bundan daha fazlası da var arkadaşlar. Kimya endüstrilerindendir. Dolayısıyla ikinci öncülümüz yani Murat'ın söylediği doğru. Ecza, e, söyleyemedim. Eczacı, metalurji mühendisliği kimya e, ile ilgili mesleklerdendir. Kesinlikle doğrudur arkadaşlar. Bu ifademizde doğru diyoruz. Yani Murat ve Erdem doğru söylemiş. Doğru cevabımız C seçeneği olacaktır.
Evet, ödüllü soruya geçmeden önce bu öğrendiğimiz bilgileri ne yapıyoruz arkadaşlar? Kimyatik kitabımızda bakalım öğrenmiş miyiz gerçekten, bunları test ediyoruz. Bunları test etmezsek öğrenme eksikliklerimizi gideremeyiz arkadaşlar. Bakın bizim burada kimyanın e, disiplinleri ve element kavramı ve sembolik diliyle ilgili çalışmalarımız on altı ve on yedinci sayfalarda. Bu sayfalardaki soruları yapın. Dediğim gibi başka kitaplarınız varsa oradaki soruları da mutlaka cevaplayın. Önemli olan soru çözmek arkadaşlar. Ne kadar çok soru çözerseniz öğrenip öğrenmediğinizi o denli anlayabilirsiniz. Ödüllü sorumuza bakalım. Tuzlarla ilgili çalışma yapan Özge kimyanın hangi alt dalıyla ilgili çalışma yapmıştı demiş. Güzel bir soru. Mutlaka yorumlara cevaplarınızı bekliyorum. Unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda cevaplarınızı kontrol ediyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar.